Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere limit emri, stop limit emri ve OCO emrinin canlı kullanımını göstermek istiyorum. Bakalım hemen limit emriyle. Bakın burada bir miktar USDT'm var, bir miktar da BTC'm var arkadaşlar. Bunlarla al sat işlemi yapacağız. Şimdi al kısmından göstereyim ilk başta limiti. Ne yapacaktık? Almak istediğim için daha düşük bir fiyattan almak isterim. Bakalım nerelere iniyor. Şu anda buralara çıktı. 37.800'lere çıktı. 37.700'den ben tüm bakiyemle almak istiyorum diye bir emir girdim. Ne oldu? Artık benim emrim burada listelenmiş oldu ve şu anda beklemedeyiz. 37.700'den benim verdiğim emir şu kadar Bitcoin'e denk geliyormuş. 0.000614. O da şuradaki arkadaşlarla beraber listelenmiş durumda beklemede. Bu al sat mantığı şu şekilde işliyor arkadaşlar. Diyelim ki arkadaşlar ben 100 dolarlık alım yapmak istiyorum. Ve karşıdaki tarafta 50 dolarlık satış yapmak istiyor. Ne yapacağız o zaman? Ben adamın sadece sattığı kısmı alırım. 50 dolarlık. Diğer kısmımla beklemede kalır. Şu anda bana denk gelmediği için satışım gerçekleşmedi. Şunu yükseltelim. 38.800 lira falan çıktı. 38.700'den koyalım arkadaşlar. Koydum ama koyduğum gibi gitti. Bunu gösteremedim size. Direktmen düştü çünkü. Aynen 38.629'dan almış. Çünkü market fiyatı oldu. Bunun neden olduğunu bilmiyorsanız bir önceki videomu kesinlikle izleyin arkadaşlar. Şimdi sat kısmından işlem yapalım. Buradaki bakiyem 43 dolar gözüküyor. Nasıl yapacağız? Şimdi aldığımız için yüksek fiyattan satmamız lazım. Kaç tane aldığımıza nasıl bakabiliriz? Şurada emir geçmişimiz var. Alım satım geçmişimiz. En sonunda ne kadar almışım? 38.629'dan almışım. Şu anda 38.454'te arkadaşlar. Yine dondu. Burayı bir şey yapalım. 38.629'dan aldıysam 38.700'den satalım. Hepsini koydum satışa ve sat emrini verdim. Şu anda fiyatın 38.700'e gelmesi lazım. Bak burada gözüktüm ben. Yavaş yavaş yükseliyor. Şimdi hep beraber bekleyelim emrin gerçekleşmesini. Şu anda aldığım fiyata çok yaklaştı. 700'e çıkarsa evet, satış gerçekleşti. Gelelim şuraya. Satım geçmişimize bakalım. Verdiğim emir 38.700 olduğu için bu fiyattan satmış oldu arkadaşlar. Şimdi geri gelelim. Limit emrinin kullanımı böyleydi. Ve stop limite bakalım arkadaşlar. Stop limit neydi? Burada tetikleme fiyatımız vardı ve altta da limit fiyatımız vardı. Tetikleme fiyatını ne yapalım? 38.700 yapalım. Ve satış işleminde şu anda bakayım burada bakiye var mı? Aynen burada bakiye yok. Al kısmından işlemimizi gösterelim. Şu anda 38.600 civarlarında 500 liraya indi. Biraz bekleyelim. 38.000 38.550'den tetikleme koyalım arkadaşlar. 38.500'den de emrimi gireyim.
Yarısıyla girelim. Şöyle koydum. Stop limit emirleri arkadaşlar burada gözükmez. Gizlidir bunlar. Gizli olmalarının sebebi de manipülasyonu engellemek amaçlı. Mesela ben limit emri verdiğimde 1 dolardan versem bile burada gözükür. Ama stop limit gözükmez. Balinalar da buna göre oradan giriş çıkış yapabiliyor. Bunları engellemek amaçlı stop limit kullanmak mantıklı oluyor. Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Sizde 1 milyon dolar bakiye var. Siz buraya şurada listeleyelim. En yüksek bu muymuş? Tamam. Buradan 1 milyon dolarlık satış koyduğunuzda ya da alış koyduğunuzda gözükecektir burada. Burada gözükmesi hoş olmaz. Buna göre bir önlem alabilirler. Fiyatı oraya düşürebilirler ya da çıkarabilirler. Şöyle düşünün, 1 milyon dolarlık alım olursa ne olur? Bitcoin'in fiyatı yükseleceğini düşünürler. Fiyat oraya düşmeden herkes almaya başlar arkadaşlar. Bu şekilde bir şey olabilir ama stop koyarsanız sizin emriniz burada gözükmez, gizli olur ve siz gizlice de almış olursunuz. Mantığı bu şekilde işliyor ve emrimiz gerçekleşti. Bakalım kaçtan yapmışız. 38.500'den emrimiz gerçekleşmiş. Ne oldu arkadaşlar? Stop limit koyduğumuz halde direktmen gerçekleşti. Sebebi ise fiyat çok yakında arkadaşlar. Tabi bu coin'den coin'e değişir ama gördüğünüz gibi Bitcoin saniyelik 150-200 dolarlara kadar hareket edebiliyor. Yani ben nereden belirlemiştim? Bakalım hemen. Tekrardan emirime bakalım. 38.550'den koşul belirlemişim ve 38.500'den satış belirlemişim arkadaşlar. 50 dolarlık bir fark çok yakın olduğu için Bitcoin için direktmen satış gerçekleşmiş. Bunu gördüğü an buraya düşmüş ve anında gerçekleşti. Bunu engellemek için aradaki farkı uzun tutun arkadaşlar. Şöyle yani. Şu anda ben 38.700'den tetiklenmesini istiyorum. Hatta ne yapalım? Yani aynen 38.700'den tetiklensin. 38.750'den sat dersem bu yine şey olacak. Çok yakın olduğu için muhtemelen hemen satılacak. Şuna 38.650 yapalım. Bunu da 38.750 yapalım. En azından 100-150 dolarlık fark koyalım. 38.800 olsun hatta. Şöyle koyalım hepsini. Sat diyelim. Şu anda bekleyelim bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hatta buralara inmişken ben şunu iptal edeyim. 38.450'den koyalım tetiklemeyi ve 38.600'den satışımızı gerçekleştirelim. Şöyle aşağı düşmesini bekliyorum. Ya da 38.550'den koyalım. Şunu da 750 yapalım. Aynen bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Aynen koydum şu anda. 38.500'den tetiklenecek. 38.750'den de satış koydum. Bekleyelim bakalım nasıl olacak.
Şu anda 38.400'lere kadar geldi. Muhtemelen birazdan 38.500'ü görür diye düşünüyorum. Şu anda emir tetiklenmediği için benim emrim Binance'te listeli değil. Ama emir tetiklendiğinde de burada gözükmeyeceğim ben arkadaşlar. Sadece Binance tarafından gözükecek, sistem tarafından. Buradaki emir defterlerinde ben gözükmeyeceğim. Gözükmeme sebebini de tekrar açıklayayım. Mesela ben 1 milyon dolarlık Bitcoin almak istiyorum diyelim. Yani diyelim ki 1000 tane Bitcoin almak istiyorum diyelim. Daha mantıklı olur burada. 1000 tane Bitcoin almak istersem arkadaşlar ne olur? Burada bu bir destek olmuş olur. Şöyle düşünün. Elon Musk Bitcoin'i alacağını açıkladığında ne oluyor? Fiyat artıyor değil mi? Çünkü Elon Musk bir balina. 1000 tane Bitcoin'i almak isteyen adam da balina olur. Yani çok fazla parası olduğu için fiyatı arttıracağı düşünülür. Buradan destek belirlenir ve fiyat yukarı doğru çıkmaya başlar. Ya da şöyle düşünün. Şurada 1000 tane Bitcoin satıldığını. Şu anda bakın 24 tane, 3 tane, 50 tane, maksimum 43 tane satışlar görüyoruz. Bunlar adet. Burada 1000 tane olduğunu düşünün. Kaç katı siz hesaplayın. Bakın 500'e geldi ama hala ben herhangi bir listeleme yok şurada gördüğünüz gibi. 750'ye geldiğinde de satış gerçekleşecek. Ne demiştik biz? Burada 1000 tane olduğunu düşünün. Ne olacak arkadaşlar? 39.300'den 1000 tane Bitcoin satılıyor deyip millet panik yapacak ve satışlar gerçekleşecek. Çünkü adam oradan artık zararı durdurmak için ya da kar satışı yapmaya başlamış. 1000 tane Bitcoin çok büyük bir para arkadaşlar. 1000 tane Bitcoin bakalım kaç paraymış. Şu anda anlık fiyattan bakalım. Şöyle limiti alalım. 1000 tane Bitcoin. Şurada gördüğünüz rakam var ya, dolar cinsinden arkadaşlar. Bu kadar fiyatı var işte. 1000 tane Bitcoin'in. Bunları engellemek amaçlı stop limit kullanıyorsun ve burada gözükmüyorsun. Satışın bir anda gerçekleşiyor. Sessizce gerçekleşiyor. Bir anda dersem tabii kademeli olarak satılıyor. O kadar talep olmadığı için arkadaşlar. Adam 1000 tane koyuyor. Burada almak isteyen de 7 tane var. Ben 7 tane almak istiyorum. Adam 1000 tane koymuş. Ben adamdan sadece 7 tane alıyorum. 993 tanesi kalıyor orada. O şekilde düşünün arkadaşlar. Kademeli olarak satılıyor. Burada gözükmediği için de bir panik olmuş olmuyor. Ama bunu şöyle anlayabilirsiniz. Mesela 38.700 buradan koymuş. Burada çok fazla var. Burada gözükmüyor ama alıyorlar alıyorlar fiyat artmıyor. <laughs> Alıyorlar alıyorlar fiyat artmıyor. Niye artmıyor? Çünkü burada biri stop koymuş. Buradan teker teker eritiyor. Mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bu piyasaya aşina olduğunuzda siz de bunları çok rahat anlayacaksınız nasıl çakallıklar olduğunu. Evet, 755'i bakın bir 680'lerdeydi, bir anda 755'e çıktı ve direkt satıldı arkadaşlar. Böyle olabiliyor. Bazen de stop emri veriyorsunuz. Şey yapmıyor. Orayı direkt atlıyor. Gelmeyebiliyor. Onun için fiyat farkını fazla tutmanızda fayda var. Şu anda gördüğünüz gibi 38.750'den koymuştum. Bu fiyattan satışım gerçekleşmiş. Sıkıntı yok yani. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? OCO emrine bakalım. OCO, OCO. Ben OCO diyorum. OCO diye okunuyor sanırsam. Şimdi arkadaşlar OCO emri şöyle kullanılıyor. Buraya biz almak istediğimiz fiyatı belirliyoruz. Kaç tane alalım? 38.000, 38.600. Ben 38.000'e düştüğünde alayım. Az önce düşmüştü zaten.
Stop limitte eğer ki 38.000'e düşmez 40.000 45.000'lere geri giderse buradan yükseleceğini düşünüyorum. Bundan dolayı da tetikleme koymak istiyorum. Mesela 38.700'den tetikleme koydum. 38.800'den de alım yapsın. Böyle yaparsam ne olacak? Saçma olmuş olacak arkadaşlar. Ne olacak? 38.700'e geldiği anda direktmen market fiyatından alımımı gerçekleştirecek. Onun için şöyle yapmanız lazım. 38.700 değil de 750'den koysun. 38.650'ye düşerse de alımım gerçekleşsin. Mantığı bu şekilde olur. Koyalım bunu. Al dediğimde şu anda emrim açık. Şu anda ne oldu? 38.800'den emrim listelendi. 750'ye gelirse de bunu iptal edip diğerkini koyacak. Bakalım hep beraber. Bakın 38.750'ye geldiği için burada anlık geldi, göremedik. Alttaki emri iptal etti arkadaşlar. Şu anda bunu tetikledi. Stop limit emri olduğu için yine burada listede gözükmüyor ama 38.650'ye düşerse alacak. Hemen bakalım, aldı. Kaç tane almış? 38.650'den almış oldu arkadaşlar. Mantığı bu şekilde işliyor. Bunu satalım. Tekrar göstereyim size. Kapatalım bunu. Hatta satmayalım, kalsın, birazdan satarız. Şimdi limit emrine geldim arkadaş. Pardon, oku emrine tekrar geliyorum. Az önceki senaryoyu tekrar anlatayım. 38.000'e düşmediği için 38.750'ye çıktı ve buradan bunu iptal etti ve bunu açmış oldu. Tam tersini yapalım. Yani şurada hatalı bir işlem yapalım. Bunu da göstermek istiyorum sizlere. Ben buradaki al kısmından işlem yapacağım ya. Limit emri kuralı vardı. Bundan önceki videolarıma bakın arkadaşlar. Yanlış limit emrinin yanlış kullanımı adı altında bir videom olması lazım. Ona kesinlikle bakın. Onu izleyin. Mantığını anlayın. Orada nasıl olduğunu anlattım. Şimdi ben burada hatayı göstereceğim sizlere. 38.750 yerine buraya 38.650 yazalım arkadaşlar. Ve şuraya 750 yazalım. Yani burası neydi? Benim almak istediğim fiyat. Bu da tetikleme fiyatıydı. Miktarı da yine 10 dolarlık yapalım. 10 olmuyor artık. Şöyle yapalım. 16 olsun. Onaylaya basıyorum. Şu anda çok düştü. O zaman şöyle yapalım. Şunu 500 yapalım. Şunu da 600, şunu da 700 yapalım. Hatta 800 yapalım arkadaşlar. Daha iyi görün. Şu 500'ün altına insin, basacağım. Onayladım. Şu anda gördüğünüz gibi yine iki emrim açıldı. 38.000'den limit emrim var. Piyasa yapıcı diye yazıyor zaten burada. Eğer ki 38.500'e çıkarsa bu limit emrini iptal edecek ve 38.800'den emrimin listelemesi lazım. Ama ne oldu arkadaşlar? Hep beraber bakalım şu anda.
Alım satım geçmişine geliyorum. Bakın 38.500'den emrim gerçekleşti. Niye böyle oldu arkadaşlar? Çünkü bu piyasa limit emri olmadı. Piyasa emri olmuş oldu. Hatalı kullanımından kaynaklı. Dediğim gibi o videoma bakın arkadaşlar. Orada bunu daha net anlayacaksınız. Ben sadece bunu pekiştirmek için göstermiş oldum sizlere. Benim satış fiyatım 38.800'dü ama 38.500'den sattı. Çünkü emri yanlış kullandım. Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada durdurayım. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı video olmuştur. Eğer hala anlamadığınız noktalar olursa açıklama kısmında, her videomun açıklama kısmında Telegram adresi mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.